Stratejik cümleler, kelimeleri arayalım. Canan bir defa okudun. Görülüyor ki malzeme bazen statik. Genellikle hareket halindedir. Bu o kadar önemli değil. O halde bu elemanların hareketleri ve işin bitirilişine kadar geçen süre önemlidir. Bu çok önemli bir söz. O halde bu elemanların hareketleri ve işin bitirilişine kadar geçen süre önemlidir derken işçi zamanı, makine donatım zamanı ve malzeme zamanı ile ilgili çalışma sürelerini, kullanılma sürelerini, makineler için kullanılma sürelerini, malzeme için duruyor ve hareket halindeki süreleri, makine için durma ve işçi için bekleme sürelerini hepsini üst üste koyarak bu cümleyi anlamalıyız. Şu ana kadar okuduklarımızı üst üste koyarak anlamalıyız. Yani ikinci sayfada sol tarafta ne gördünüz? İşçi zamanı ikiye ayrılmış, çalışma süresi, bekleme süresi diye. Bekleme süreleri alt kategorilere ayrılmış. Alt sınıflandırma yapmışız. Aynı şeyi makine donatım için de yapmışız. Kullanma süresi ve durma süresi ve durma süresini tekrar pek çok alt başlıklarla kendi içinde başka başka sınıflara ayırmışız. Malzemeyi de aynı şekilde yapmışız. Duruyor ve hareket halinde diye. Ondan da pek çok alt başlık halinde bir tasnif, bir sınıflandırma, bir kategorizasyon yapmışız. Şu halde bu cümleyi şöyle okuyacağız. 3. sayfadaki. O halde bu elemanların dediğim zaman benim bütün söylediğim elemanların hareketleri ve işin bitirilişine kadar geçen süre. Bütün bu hareketler ve işin bitirilişine kadar geçen süre çok önemlidir. Durma süresi, durma süresinin çok önemi yok. Durma süresini ölçersin, kolayca ölçersin, biter. Ne kadar duruyor işte o, onu da azaltmaya çalışırsın bir sebep. Sebeplerini ararsın ama işin bitirilişine kadar geçen süre. Buna kısaca bitirme süresi de diyeceğiz. Üretim süresi de diyeceğiz. İşin bitirilişine kadar geçen sürede diyeceğiz. Bunu önemli olduğunu söylüyoruz. Bir işin daha kolay, duralım burada, daha kolay, daha basit, yine biraz duralım, sanki bir virgül kadar ve daha kısa bir yol takip edilerek, burası çok önemli. Mümkünse daha kısa bir yol takip edilerek. Hatırlar mısınız çocukluğumuzdan beri bizim kültürümüzde halk arasında bir konuşma vardır. Niye böyle uzun anlatıyorsun? Niye böyle kulağın arkasından dolanır gibi ikinci kulağı ensenin arkasından elini uzatıyorsun? Kulağı şöyle kolayca tutmak varken, böyle kolayca tutmak varken diye elimizi ensenin arkasından uzatır, öbür kulağı tutmaya çalışırız. Ve deriz ki, niçin böyle dolaşık ve uzun yol takip ediyorsun ki deriz. Bir insana herhangi bir şekilde biraz sitem, biraz taris, biraz darılarak bunu söyleriz.
İşte oradan da çok iyi biliyoruz. Demek ki bir işin kısa yolu varsa sen niye uzun yolu takip ediyorsun ki? Anlamı çıkar buradan. O halde bir işin daha kolay, daha basit ve daha kısa bir yol takip edilerek, izlenerek kısa sürede, tabii ki kısa sürede olur o zaman. O zaman süreler de kısalır. Daha kısa sürede yapılması, virgül, daha az enerji, mümkünse daha az malzeme ve mümkünse daha az zaman harcayarak, hani o kısa sürede dedik ya, daha az zaman harcayarak çok iş yapılması demektir. İşte bütün hikayemiz bu cümlede gizli arkadaşlar. Sanki bütün sene, bütün sömestr döveceğiz, döveceğiz, kahve döver, taşla döver gibi, dibekle döver gibi hep bu sözlerin etrafında döneceğiz, duracağız. Ama her şey anlatılıyor burada. Yani insanlar iş yapıyormuş, buradan şu çıkıyor. İnsanlar ezelden beri, Firavunlar devrinden beri, Mısır piramitlerinin yapıldığı devirlerden beri, çok eski devirlerden beri büyüklü küçüklü çeşitli eserler meydana getirirken, evde çamaşır yıkarken, evde adamlar tıraş olup evden çıkarken, giyinirken her zaman bir takım işler yapıyorlar. Ve bu işleri yaparken şunu yapmayı, şunu gerçekleştirmeyi düşünmeliyiz. Daha kolay, daha basit, daha kısa bir yol izlenerek daha kısa sürede yapılması. Daha az enerji sarf edilmesi, daha az malzeme sarf edilmesi, daha az zaman harcanması sarf edilmesi, sarf etmekse harcamak demek biliyorsunuz. Ve netice itibariyle işletme hayatında geçen sene ekonomi dersinde benden gördüğünüz bir yıllık süreyi ne denir? Dönem denir. Dolayısıyla bu anlattıklarımdan sonra bir işletme döneminde daha çok iş yapılması demektir. İşte iş etüdü demek ki neye hizmet ediyor? Pekala gördünüz ki ekonomiye hizmet ediyor. Daha çok iş yapılması demektir. Birçok şeyleri kısaltırsan tabii ki o dönem içinde daha çok iş yapabileceksin demektir. Bu yöndeki çalışmalar elbette ki çok eski çağlardan beri süre gelmiştir ve insanlar dikkatli olmuşlardır. Ama endüstri çağına kadar 1800-1900'lere kadar bunlara iş etüdü öncülerini ben bu notlara koymadım. Bu işin biraz hikaye tarafıdır ama öğrenirsiniz. Bir tanesinin üstünde çok duracağız. Takım tezgahları dersinde, imalat mühendisliği dersinde bizim tanışacağımız bir isim var. Frederick Taylor. Burada da çok önemlidir o. O adam kendisi talaşlı imalatta bir usta, Yani takım tezgahları operatörü iken bir hız çeliği diye bir çelik bulmuştur. Çok yüksek hızlarla iş parçasını işlerken takım ısınıyor, ısınınca suyunu kaybediyor. Suyunu kaybeden takım keskin kenarı derhal aşınmaya başlıyor, köreliyor. Körelince kesemez hale geliyor. Bu bir kayıp. O halde ne yapmıştır? Tungstenli bir hız çeliğini ortaya koymuştur. Üretim olarak böyle bir buluşu var. Ayrıca zaman içinde mühendis, araştırmacı ve ilim adamı payelerini elde edinceye kadar veya seviyelerini veya formasyonunu elde edinceye kadar çalışmış, ilerlemiş ve Frederick Taylor Time Study, zaman etüdü konusunun belli başlı isimlerinden biri olmuştur ve literatüre geçmiş bir sözü de var. Diyor ki ilmi bir iş idaresinin temellerinden birisi zaman etüdüdür. İş ölçme, zaman etüdü de uzun bir konudur tabii ki, işleyeceğiz sizinle. Bu söz onun. Ama takım tezgahlarında da kesme hızı ve takım ömrü arasında bir formülü var. Hala kullanıyoruz. Evet oğlum Alper yanında. Canan'a çok okuduk. İkinci paragraf, evet, yani bir dakika.
Yani yaptıkları işi iyi bir yöntemle.
Yani hani şu biraz da şakayla kullanıyorsunuz. Yani diyorsunuz. Birisi konuşuyor, öbürü de yani. Yani ne demek yani derken arkadaşlar yani diyor. Yani ne demek? Tasdik ederim seni filan. Hayır, böyle bir manası yok. Yani kelimesinin manasını bilen var mı? Hayır. Yani şu anlama gelir ki demek. Manası şudur ki demek. Hayır, faraza varsayalım ki demek. Hani atıyorum diye konuşuyorlar ya. Farz ediniz ki faraza, farz edelim kelimelerin karşılığı atıyorum diye karşılanıyor bugün argoda. Onun daha güzel bir Türkçesi varsayalım ki demek. Onun için faraza olmadı burada. Yani kelimesi bu demektir ki demek. Yani manası şudur ki, bu yani kelimesiyle manası şudur ki diye başlayan bir cümle. Ama şimdi nasıl kullanıyor gençler kendi aralarında? Sen bir şey söylüyorsun, söylüyorsun, öbürü de ha anladım. Yani diyor. Yani ne demek? Senin söylediklerin evet bu benim de anladığım anlama gelir o filan gibi bir şey kullanıyorlar. Ben de yeni yeni şeyde dinliyorum, televizyonlar dinlerken kanki, kanka filan kelimelerini de yavaş yavaş öğreniyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi demek ki yaptıkları işi Alper.
Yaptıkları işi iyi bir yöntemle ve kısa sürede yapmaya çalışmışlardır.
Evet.
Fakat bu konuda yapılan çalışmalar ve tecrübelerin birikimi kaydedilmemiş ve bugüne o günlerden bir bilgi birikimi intikal etmemiştir. 19. yüzyılda sanayinin gelişmesiyle işlerin etüt edilmesi önce zaman etüdü ile başlamış denilebilir. Esasen zaman etüdü, iş etüdü çalışmalarının önemli bir kısmıdır.
Devam et.
Bu çalışmalar mekanik işlemler konusunda bilhassa talaş kaldırma ve şekil verme konusunda araştırmaları ile tanınan Frederick Taylor ve Taylor tarafından zaman standartlarını belirlemek üzere yapılmıştır.
Devam et.
Hareket etütleri ise Frank ve Lilian Gilbreth'ler tarafından yöntemlerin iyileştirilmesi maksadıyla kullanılmıştır.
Devam et.
Zaman ve hareket etütleri birbirini tamamlayan iki ayrı çalışma metodudur. Bunların ayrı ayrı tanımını verecek olursak,
Burada duralım. Şimdi arkadaşlar cümle şöyle başladı. Bu yönde dedi. Yani tekrar tanımlarımızı unutmayalım. Bir işin daha kolay, daha basit ve kısa bir yol takip edilerek ve kısa sürede yapılması, daha az enerji sarf edilmesi, daha az malzeme ve zaman sarf edilmesi ve dolayısıyla bir işletme döneminde çok iş yapılması demektir dedikten sonra şunu söyledik. Bu yönde birçok çalışma yapılmıştır. Çok eski çağlardan beri yapılmıştır bu çalışmalar. Tabii ki insanlar bu söylediğim hususlarda dikkatli olmuşlardır. Ne demek bu hususlarda dikkatli olmuşlardır? Yani çok efendim zaman sarf etmemeye çalışmışlardır. Bunu herkes sezgisel olarak her insan bu kadar da bilir. Bir işi insan durup dururken niye uzatsın ki? Bile bile yapmaz bunu. Bile bile yapmaz ama kadınların gündelik hayatında ev içinde dolaşırken yaptıkları hareketlerin yarısının bedavaya, beyhude yere yapılmış, boş yere yapılmış hareketler olduğu ortaya çıkmıştır. Erkeklerin sabah tıraş olup evden çıkıncaya kadar pek çok hareketleri tekrar ettikleri ortaya çıkmıştır. Bu söylediğim biraz sonra göreceğimiz arkadaşımızın Alper'in de okuduğu Frank ve Lilian Gilbert. Bunlar bir aile, tıpkı Madame Curie ailesi gibi. Bununla ilgili bir belgesel, bir drama, bir film çekildi. O filme ben rastladım. Zaman zaman Ford'la ilgili bir film yine rastlamışsınızdır. Efendim birkaç kere tekrar eder 3-5 sene aralıklarla. Bunların karı koca meşgul oldukları bir ilim dalıdır, hareket etütleri. Frederick Taylor'un meşgul olduğu bir sahadır, zaman etütleri. Ve sonuçta diyoruz ki biz insanlar çok dikkatli olmuşlardır ama yaptıkları işi iyi bir yöntemle ve kısa sürede yapmaya çalışmışlardır ama bu konuda yapılan çalışmalar ve tecrübelerin birikimini kaydetmemişlerdir.
Ve bugünlere gelen bir bilgi birikimi bize taşınmamıştır, intikal etmemiştir, taşınmamış, bize geçmemiştir. Yani zaman 19. yüzyılda sanayinin gelişmesiyle burada Babbage zikredilmemiş, Taylor, Gilbert, pek çok isim var iş etüdü öncüleri ismiyle. Bunlar bir takım çalışmalara başlamışlardır. Biraz önce de anlatmıştım Taylor'un hikayesini. Burada da ondan bir bahis var. Biraz sonra şimdi Gilbert adıyla bir ailenin yaptığı işlerden bahsettim. Şu anda uzun uzun anlatımına sonraya bıraktığımız bir konu var. 17. sayfa, nasılsa notlarınız önünüzde. 17. sayfaya bakarsanız terblik adıyla bir sayfa göreceksiniz. Hareket etüdünde kullanılan semboller. Evet. Hareket etüdünde kullanılan sembollerde arama olayının nasıl bir sembolle gösterildiğini görüyorsunuz. En altta planlama olayında da Rodin'in düşünen adam heykeline benzeyen şekilde dirseklerini el kol hareketiyle başını ellerinin arasına almış bir adamın oturur vaziyette oturduğunu gösteren bir çizgi. İlkokul çocuklarının birkaç çöp adam kabilinden yaptığı çizimlere benzeyen çizimler bunlar. Planlama faaliyetini gösteren bir resim görüyorsunuz. Bakın bugün pek çok spor müsabakasında voleybolu çok çabuk anlamanıza yardımcı olan bir sembol var. Futbolu çok çabuk anlamanıza yardımcı olan bir sembol var. Basketbolu anlamanıza yardımcı olan bir sembol var. Evvelce yağ göstergesini İngilizce veya Almanca biz bugün efendim kelimelerle görürken bugün sadece bir yağdanlık işaretiyle bir gösterge saatinde bir işaret görürsek dil bilmeye hacet yok, ihtiyaç yok. Onun otomobilimizde yağ durumunun ne olduğunu, yağını azaldığını, tehlikeli bir durumun var olup olmadığını, ısındığını, ısınmanın tehlikeli bir noktaya gelip gelmediğini yağdanlık ve bir göstergede görüyoruz. Bir televizyonun üstünde pek çok işaretler görüyoruz.
Bir bilgisayar monitörün üstünde pek çok işaretler görüyoruz ve ışık, kontrast vesaire durumlarını pekala ayarlayabiliyoruz. Bunlar evvelce yoktu. İşte bunlar 17. sayfada gördüğünüz bu Gilbert ailesinin efendim terblik adıyla koyduğu 17 tane sembol. Bir sembolde makine mühendisleri odası ekledi buna. Amerikan Makine Mühendisleri Odası. ASME diyoruz. A Amerikan demek, S Society demek, M Mechanical demek, E de Engineer demek. Bu Amerikan Makine Mühendisleri Odası ASME bir sembol ekledi bu gördüğünüz sayfadaki 17 sembole. 18 sembol ortaya çıktı. İşte bu hareket etütlerini kolayca kaydetmeye yaradı. Hareketleri, hareket etüdü yaparken muhtelif hareketleri kolayca kaydetmeye yaradı. İnsanların çok eski zamanlarda, çok eski zamanlarda değil, yakın zamanlara kadar kullandıkları ve belki de halen kullandıkları parlamentolarda filan stenograf, steno diye bir dil var. Mesela benim hocam, matematik hocam 1960'larda matematik dersinde uzun uzun tahtaya bir takım ifadeler, tanımlar yazar. O halde kelimesi için 3 tane yan yana nokta. Bir karenin üç köşesindeki 3 nokta gibi 3 noktayı koyardı. Bunda da o halde demek. Ve buna benzer pek çok sembol kullanırdı. Ve biz de alışmıştık artık. Onun oraya yazdığı şeyin artık bir küçücük sembolün hangi kelimeyi temsil ettiğini. Nitekim Çin ve Japon yazısında biraz daha karışık çubuklardan, çatılmış çubuklardan meydana gelen resimler var. Çok daha basitlerinden meydana gelmiş bir yazı dili vardır arkadaşlar. Seno. Bunun gibi bu terlikleri de kullanıyoruz. Dönelim tekrar asıl işlemekte olduğumuz sayfaya. Demek ki 3. sayfada diyoruz ki hareket etütleri de yöntemlerin iyileştirilmesi amacıyla kullanılan bir çalışma. Zaman etütleri birbirini tamamlayan iki ayrı çalışma metodudur. Zaman ve hareket etütleri, bunların ayrı ayrı tanımına geçiyoruz. Şimdi Alper gür bir ses ve sada ile hareket etüdünü birkaç kere hem de yanındaki arkadaş da hazırlansın. Hareket etüdünü artık bu konuşmalardan sonra tanımlayabilecek hale geldik. Bir kere okumak kafi değil, iki kere okuyacağız icap ederse. Söyle bakayım altı çizili olarak, çizilmiş olarak hareket etüdü ne demekmiş?
Hareket etüdü, bir işyerinde bilhassa işgücü kaynağı olan insanın hareketlerini ve diğer unsurların hareketlerini inceleyen ve azami fizyolojik verimi temin edecek çalışma tarzını bulmaya gayret gösteren çalışmalardır.
Uzun bir cümle, pek alışık olmadığımız bir uzun cümle ama bu cümleden anlaşılan şey şu, efendim hareketleri etüt ediyoruz. Ama aklımızda hiçbir şey kalmadı. Nelerin hareketlerini etüt ediyoruz? Yanındaki delikanlı, sen oku. Tekrar hareket etüdünü oku.
Bir işyerinde bilhassa işgücü kaynağı olan insanın hareketlerini ve diğer unsurların hareketlerini inceleyen
Dur burada. Bilhassa ne demek arkadaşlar? Özellikle demek. Özel olarak iş gücü kaynağı insanın hareketlerini incelemek birinci vazifemiz. Sonra ve diğer unsurların hareketlerini inceleyen. Artık incelenecek hareketler anlaşıldı. Devam et.
ve azami fizyolojik verimi
Burada da dur. Ve maksimum, azami kelimesi de en büyük plan şeklinde tercüme ediliyor. Efendim maksimizasyon kelimesini en büyüklemek, minimizasyon kelimesini en küçüklemek diye tercüme eden insanlar var. Biz demek ki azami demek en büyük, asgari demek en küçük. Bunları bir kafamızın kenarında tutuyoruz ama burada kastettiğimiz şey maksimum da desek, en büyük de desek, azami de desek, insandan elde edilecek randımanı, ama hangi randımanı? Psikolojik randımanı değil, fizyolojik randımanı. Yani ne demek? Bedensel hareketlerinden elde edilecek fizyolojik randıman. Bedeni hareketlerinden. O adamın bir de fikri çalışmaları var, entelektüel çalışmaları var. Şimdi konumuz o değil. Onun hareketlerini, el, kol, bedensel hareketlerini diye bir durumu var. Varsa çare üretelim. Delikanlı. Tamam. Evet, bedensel hareketlerini izlemenin lüzumu yok ki. Adamın bedensel hareketlerini, el, kol vesaire muhtelif hareketlerini inceledikten sonra herhalde o adamın fizyolojik randımanı söz konusudur. O adamın entelektüel randımanı değil. Fizyolojik verimini, ki o işçidir, ustadır ve diğer elemanlardır, mühendistir, temin edecek bir çalışma yöntemi. Alper ve yanındaki delikanlı adın ne? Emrah. Bir çalışma tarzı bulmaya çalışıyoruz. Bir çalışma yöntemi bulmaya çalışıyoruz. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? İnsanın hareketlerini ve diğer unsurların hareketlerini inceliyoruz. Ve insanın azami, maksimum, en büyük fizyolojik randımanı bize sunabilmesi için, verebilmesi için Bunun adına başka günlerde söylerim sırası gelince, tabii ki az yorularak. İnsana biz öyle kıyabilir miyiz? İnsanın tabii azami fizyolojik randımanını elde ederken onu en az yorarak bile diyebilirim. Bakın hemen şu anda bu tanımlar kafanızda iyice yerleşsin diye bir şekil göstereceğim, bir resim göstereceğim arkadaşlar. O size belki bir fikir verebilir. Sayfa 25. Bir işçinin normal ve maksimum çalışma alanlarını gösteren resimler ve sayfa 27 normal ve maksimum çalışma alanlarını bir işçi, bir operatörün sandalyede oturarak yaptığı hareketlerin resimleri gösteriyor ki bu çalışma alanları ile ilgili resimlerden sonra herhalde size bir şeyler söylemiş olmalıyım. Tekrar hemen dönüyorum. Azami fizyolojik verimi temin edecek çalışma tarzını bulmaya gayret gösteren çalışmalar. Öyle şeye gayret ediyoruz ki hareket etüdünde azami fizyolojik randımanı. Gördüğünüz o resimlere geleceğiz, açıklamasına geleceğiz. Alper, hareket etüdünü tanımladık. Ben hocam anlatmışsındır, anlatmışsındır senelerce bunu, tabii bunu ezberlemişsindir. Hayır, ezberlemek söz konusu değil. Cümleleri şimdiden ve oradakinden farklı kurarak, kitaptakinden farklı kurarak tekrar söylüyorum. Hareket etüdü hareketleri incelemektir. Etüt nedir zaten ki? Türkçe'ye tercüme edersek etüt incelemektir demektir çocuklar. Yurtlarda, talebe yurtlarında, yatılı okuyan mekteplerde, yatılı mekteplerin talebeleri geceleyin onların hep bir etüt odaları vardır. Etüt odaları dedikleri şey, etüt, study, bizim Türkçe'de tetkik ve inceleme dediğimiz şey. Alıyor dersini, kitabını, notlarını yıkıyor, çıkıyor yukarıya ve başlıyor bir şeyler karıştırmaya, yarınki efendim derslerine hazırlanıyor. Etüt odası. Biz burada etüdü bir inceleme olarak aldık ama hareket etüdü dediğimiz zaman bilhassa insan hareketlerine dikkatimizi yoğunlaştıracağız. Diğer elemanların hareketlerine, mesela bir makinenin bazı parçaları var, belli hareketler yapıyor. Siz o makineyi oraya bir iş istasyonu olarak kurdunuz. 30 sene fabrikanın ekonomik hayatı boyunca çalışsa o makinenin hangi hareketler yapacağı belli. Efendim ben buna da bakayım. E bak.
Onun bizi ilgilendiren bir görüş açısıyla ona da bak. Ama bilhassa insanın hareketleri, malzemenin hareketleri, makinenin hareketleri derken insandan maksimum fizyolojik randımanı, verimi alabilecek şekilde bir çalışma tarzı bulmak üzere, bir yöntem bulmak üzere gösterilen gayretlerdir, çalışmalardır hareket etüdü. Bundan başka bir şey değil. Yepyeni ve karışık bir söz de değil. Ben sizden bunu sınavda sorsam, siz kendi cümlenizde bunu mükemmel anlattıktan sonra ben bu notlardakinin aynısı olmasına dikkat